Ali, ne haber kardeşim? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür abim. Hoş geldin. Ee, sefa verdin abim.
Hoş bulduk. Burası neresi?
Burası e, İstanbul Kartal Yakacık diye geçiyor. Kurfalı'yla birleşen nokta. Normalde e, Kurfalı olarak geçiyor ama tabii Yakacık'a yakın olduğu için adres olarak, konum olarak Yakacık olarak geçiyor.
Anladım. Senin bahçe burası.
Evet, bahçe burası.
Yerin çok güzel ama ha.
Evet, kümesim burası.
Evet, tavuklar var.
Evet, tavuklarımız var. Ondan sonra yetiştirdiğimiz meyve sebzelerimiz var.
Çok güzel, çok güzel vallahi.
Arkada bir yerimiz daha var. İleride zaman.
Burayla kim ilgileniyor genelde bahçeyle?
Ee, burada abilerim, yengelerim genelde onlar ilgileniyor.
Hmm.
Herkesin kendi yerleri var. Kendisi sarmış. Hani e, tavuklar girmesin diye, çocuklar girmesin diye.
Anladım.
Domates yetiştiriyor.
Herkes istediği yere istediğini ekiyor. Yani kendi alanına.
Tabii tabii. Tabii.
Anladım.
Yani.
Herkesin kendi küçük de olsa bir tarlası var diyorsun.
<laughs> Evet, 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 doğru.
Senin arkadaş da burada.
Evet, e, bu da Cafer Arslan arkadaşım, bu da kuşçu arkadaşımız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendi kuşlarımdan veriyorum, uçuruyor.
Ha, evet.
Kendisi ayrıyetten kuş besliyor. Hem kostüm hem oyun kuşu.
İstanbul'a yeni gelmiş gibi duruyor yalnız.
Evet, doğrudur. Çünkü
Kaç zamandır İstanbul'dasın Cafer?
dokuz senedir.
Ha, ondan önce Adana'da mıydın?
Aynen Adana'dayım.
Ha, ben anlarım abi.
Evet, evet, evet.
Anlarım yani.
Ya ben de normalde Trabzonluyum ama e, İstanbul'a üç yaşından beri İstanbul'dayım.
Az çok anlarım. Evet.
E, kuş beslemeye de yaklaşık e, dokuz on yaşında başladım. Bu zamana kadar emek verdik. E, genel genç arkadaşlarımız olsun, büyük abilerimiz olsun. Öğrendiğimiz şeyleri oldukça sunmaya çalıştık. Yardımcı olmaya çalıştık. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İyi, Allah razı olsun. Bakalım mı kuşlara kümese?
Tabii, tabii abi. Buyurun. Bu kümesi kendim yaptım. Çok şükür burada pek hırsızlık olayı olmadığı için kendi aramızda. Genelde e, şey olarak yavrularım var. Şimdi bunları toplamaya yaklaşık bir buçuk iki sene oldu. Anne babaları denenmiş. Şimdi altlarının denenmesi gerekiyor.
Çok şirin bir kümesim var ha.
Evet, onu ben kendim tasarladım.
Vallahi. Çok şirin bir kümesim var.
Kendim de mekanikçi olduğum için.
Çok şirin bir kümesim var vallahi.
Evet.
Şuraya bak maşallah ya. Her hemen hemen her gözde ya yavru var ya yumurta var.
Evet.
Cücükler zaten yeme e, e, evet yeme merakı olanlar aşağı atlamış zaten folluklardan.
Bunlar düşmüşler abi. Evet. Evet. Yukarıda genelde yavrularımız yukarıda.
Güzel güzel.
İki tane Ankara'dan gelen var. Geri kalan hep kendi yavrumdur. Ee, kendi yavrumda e, takabildiğim kadar T G F halkası takmışımdır. E, tabii ki halkamız kalmadığı için. Çünkü e, virüsten dolayı halka alamadık.
Yani federasyona sırtımızı dönmüyoruz. Sürekli ilişkimiz var diyorsun.
Evet, e, sağ olsun bir tane federasyon başkanımız var burada Cevizli'de. Belki bilirsiniz, isim vermek istemiyorum isterseniz.
Ver, fark etmez ya.
Ha, Ahmet Şen diye bir abimiz var.
He, Ahmet Şen'i tanıyorum, Ahmet abi ya.
Ha, sağ olsun o yardımcı oluyor bu konularda.
Evet.
Yazdırıyor bizi. Eğer katılmak isteyen olduğu zaman.
Sen hangi yüzükleri takıyorsun? Hangi federasyon?
T G F.
T G F'nin. He.
Evet, T G F halkasını takıyorum.
Anladım. Ahmet, Ahmet Şen de T G F'nin elemanlarından mı?
Evet evet, o da e, normalde onların puan vericisinden.
Hakemlerinden. He, tamam.
Hakemlerinden.
Kendisinin yeri de var zaten.
Biliyorum biliyorum, derneği var, mezatı var.
Evet.
Aşağı Maltepe'de değil miydi onun yeri?
Ee, normalde Pendik'teydi. İlk zaman kurulduğu zaman. Ondan sonra Cevizli'yi aldı.
Evet, kuş uçuracak mıyız?
Ee, uçuracağız abim.
Tamam, ben şuraya ürkütmeden şuraya oturuyorum.
Allah kısmet ederse. Otur abim. Şimdi
Ama sen de otur.
kuşumuz dişidir. Ayna kuyruk mavi. Kendim e, burada iyi oyuna soktum. Kendi damızlığımı ayırdım bir kuş. Eşi de gayet öyledir. Bir yavrusunu aldık. Artı bir yavrusunu da aldık.
Bu eke he?
Peki.
Maşallah.
Bu kuşumuz buraya benim saydığım kadarıyla on dört sefer yaptı. Buradan yakın zamandan geliyor. dört ile altı arası çıkıyor. Kuşun e, atımı olsun, deparlı çıkışı olsun çok güzel. Ha, tabii ki şu anki şartlarda hani ne yapar ne eder tam kestiremiyorum ama genelde yaptığı şeyler belli. Buradan sıfırdan alıyor. Yaklaşık bir otuz kırk santimden alıyor.
Nereden geliyor Ali?
Buradan geliyor. otuz kırk santimden geliyor.
Şu, buradan mı geliyor? Şu açıdan.
Evet. Evet. O açıdan.
He.
Genelde kuşlarım hep o açıdan geliyor. Bir tane kuşum bu ağacın altından giriyor. O da kendinin kanat dizmeye başladıktan sonra alıştırdı. Tabii şimdi e, fasulye çubukları falan dikildiği için hayvan kendini yer değiştirebiliyor.
Evet. Evet.
Ama genelde bu taraftan geliyor.
Evet. Ne kadar uçacak şimdi bu havada?
E, normal uçuş saati bir buçuk iki saat bıraktığım esnada, ama tabii ki kuşu e, yere serdiğim zaman gelim noktası on beş yirmi dakika arası rahat geliyor.
Ya. O zaman bir on dakika bekleyelim mi?
Tabii on dakika bekleyelim.
Ha, o arada da sohbet ederiz.
Tabii abim, tabii.
Tamam, ben kapatıyorum o zaman.
Tamam abi.
Mecbur videoyu editleyeceğim, yani birleştireceğim eve gidince.
Tabii abim, tabii.
Can, yani gereksiz can e, uzatmaya gerek yok. Kuşu bekleyelim.
Tabii tabii tabii. Tabii abim, tabii. Vereceğim abi size. Ya da artık şu kuşu normalde ben beslemiyorum. Bango. Benim arkadaşım verdi.
Hmm. Erkek o da herhalde.
Erkek abim. Bunun bir kardeşi daha var. Aynısı. Şimdi zaten hepsi tek tek çıkacak.
Çok beğendim kuşlarını.
Gel. Gel. Bu da benim Ankara'dan gelen. O Ankara'dan gelen. Bu dumanlılar benim sabunun soyundan. Bunu bir arkadaşım verdi bana. Kendi yavrusundan. Gel. Bunların <clears throat> annesinin sabunu. Bu yukarıdaki uçan kuşun yavrusu. Gel. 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 Gel.
Gelecek şimdi.
Ha, arkadaşlar da kuş uçurdu şimdi. Toplu uçurdukları için.
Var bir abimiz var aşağıda sağ olsun. yüz elli iki yüz tane kuş uçuruyor. Hani teke uçurmuyor ama uçuruyor. Bu sefer de bizim kuşlarımız da tabii ki yerini sapıtıyor ister istemez.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
O ne uçuruyor?
Sonuçta o da aynı Mardin.
yüz elli iki yüz tane birden mi uçuruyor?
Ya genel olarak toplu uçuruyor. Aynen teke bırakmıyor kuşları. Toplu uçurduğu için de hep kuşlar bozuyor. Tabii ki oyunlu kuşlar var ama e, genelde benim tercihim teke uçurmak. Kuşu çünkü teke uçurmanın avantajı hem zevk vermesi, hem kuşun antrenmanlı çıkması.
Baba.
Ne güzel bir damızlığımız Zevk sabırı. Onlar yavruları onlar. Şimdi gelmeye başlar zaten.
Maşallah, subhanallah. Ali bu kaç yaşında?
Ya tahminini yapamıyorum ama yaklaşık bir iki, iki buçuk vardır.
İki.
Çünkü bir senedir bende kuş.
Bu dişi miydi?
Dişi. E bunun erkeği de aynısı.
Terminator.
Çok güzel kuş. Deparlı çıkar. Ha, şu anda ince tüyde bir de kuş. Hani kanat yapısı tamamlamış olsa artı bir de yavruya kusuyor. Yavrusu da budur. Yavrusu da budur. Bir tane daha vardı aynısı. Geçen hafta öldü.
Hadi be.
Evet ama e, şimdi bir yavrusu arkadaşlar ayna kuyruk mavi verdi. iki iki ayna kuyruk mavi verdi. Bir yavrusu burada sabuni. Bir yavrusu da bu.
Yavrular hemen bak o yukarı atıyor.
Evet, alıştırdım.
Evet.
Şimdi diyorum ya hani e, baştan eğitim vermek lazım. Yani baştan eğitim verirseniz hayvan hem hedefe gelir hem ekeler de artık yavaş yavaş alışır.
Sen bugün burada bir şey daha yıktın ama ya Ali. Şimdi ben kuş uçurduğum yerde hedefe biraz yakın oturuyorum.
Neyi abi? Evet.
Tamam mı? Ben yeri zaten biliyorsundur. İşte benim o şapkanın olduğu yerden burası kadar mesafe.
Evet.
Biz şu anda kuşun oynadığı hedefe geldiği yere hemen hemen iki metre yok yani.
Evet.
Kuş bana mısın demiyor. Senin kuş.
Yani şöyle söyleyeyim.
Cesaretli.
Kuşu ben kendim öyle alıştırdım.
He.
Bak burada üç kişiyiz. Hayvan hiç tereddüt etmiyor. Giriyor. Bir de yani düşünün ki bunlar da sonradan ekilmiş. Hani ekildiği için hayvan ister istemez yer değişikliği olması lazım. Yapmıyor. Yine aynı oyunu yapıyor. Yine aynı performansı yapıyor. Bir ikincisi dediğim gibi bu kuş da aynısıdır. Bu kuş da zamanında iyi uçmuş. Bu arka tepe de öyle. Bu arka tepeyi ben makaslamamın sebebi arkadaşım bir tane damızlığı vardı. Ondan yavru almaktı. Normalde ben makaslamıyorum kuş. Çünkü genelde uçurduğum için fark ederseniz hepsi uçan kuşlar, yani yatık kuşlar değil. Bir çift kendi arkadaşımın var yatık. O da bu dumanlı. Bir de benim kendi yavrum var. T G Falkıs takılı ona. Söküldü. Tam sökülmeye başlarken arkadaşa verdi. Tabii o da yatırdı. Balkonda uçuruyordu. Hayvanı uçuramadı. Ama hayvan iyi oyunlu. Anne e, Mavi yine, yine damızlıklarımızdan arkadaşımıza duruyor. Baba da beyaz. Zaten kanat yapısından belli oluyor. Babanın ya da annenin nereden geldiği. Soy olarak da belli oluyor kuşlar.
Oh, korktum.
Kısmet olursa. Sıkıntı yok. Bunu da eğer tavuklar ileriki zamanda kalırsa bunları yavru kümesi yapacağım.
Evet. Zamanla tabii dar geliyor kümes.
Kısmet olursa. E tabii ya ben normalde kendi damızlıklarıma çalışmak istiyorum.
Yavrular çoğalınca.
Hani denenmiş kuşlar. Bunların hepsi denenmiş kuşlar. Hangisini uçurduğum zaman
Ahmet bırak oğlum, bunaltma onu.
Cikcik spor.
Bırak oğlum. Çok çabuk onların can, canı dar olur.
Atla, atla aşağı.
bakalım kısmet olursa bunun bir kardeşi de işte orada miski şey, sabunu. Bu da benim kendi yavrum.
Oo.
O da kendi yavrum. İyi söküklü kuş. Yalnız uçuramadılar. Arkadaşa verdim. Kısmet artık. Şimdi kendi yavrularımdan kendim deneyeceğim. Şu anda elimde kendim hiç uçurduğum yavruyu denediğim kuş yok. Hani diyorum ya bir sene ben sadece erkeklere yani ekelere çalıştım. Altlarını denemek için kendilerini ilk önce çalıştım. Uzun zamanki süreçte eğer ki dedim kendileri aynı performans verirse ben de yavrularının altlarına çalışırım diye düşündüm.
Kuşlara baksana baba, ne güzel yiyorlar.
Hmm.
Yeşilliği severler. Hayvanlar yeşillik yediği zaman daha iyi hazmediyorlar. Ve dünden beri e, dün akşam yem verdim. Sabah vermedim. Dedim bana hayvanlar şey olmasın diye, şişmesin diye.
Daha aynı benim gibi kendi yavrunu uçurtup sökmek, e, forma sokmak nasip olmadı ha.
Daha tabii. Ya neden nasip olmadı? Bir de çok isteyen arkadaşım var. Buradaki her yavru tek kalmış. Birisini ben mutlaka bir arkadaşım istiyor veriyorum. Şimdi bir tek elimde çift kalan, emanette olan, anne babası emanette olan kuşların yavruları. Onlar da arkadaş taşındığı için balkonda besleyemedi. Alacak ileriki zamanda da. Dumanlı var. Bir de dediğim gibi benim kendi yavrum mavim var. Onların bir çift sadece yavrusu var. Dün akşam beni arkadaş aradı. Bir tanesini istedi benden. Ben de kıramadım. Dedim vereceğim dedi.
Verme işte be Ali, verme verme.
Ya şimdi abim şimdi sağ olsun arkadaşlar
Abi uçur, burada kuşları uçur da.
Abi cikciye dikkat.
Maşallah, subhanallah.
kuş bu.
Ne kadar zaman uçacak şimdi bu Ali?
Ve bana bağlı. Ne kadar istersem o kadar zaman uçururum. Ya da ne kadar ne zaman indirelim.
İndir abi o zaman. Tamam, indir o zaman.
Tamam. Kuşumuza e, hem ince tüyde olduğu için fazla yormuyorum.
Evet.
Normalde ben bunu geçen sefer uçurduğumda diğer kuşlara karıştı. Kızdığı için hayvan kendini saldı. Bir de yavruya bakıyor. Biraz dinlendirdim hayvanı. Şu anda sağ olsun kendisi çok iyi performans sağlıyor. Hatta daha da üstüne koyuyor çünkü buraya yaylanıp gelmesi çok hızlı. Atımı çok hızlı. Çıkımı çok hızlı. Deparlı çıkması.
Böyle kendi, kendi yavrum arkadaşa verdiğim. Kendi T G F halkası ayağındadır. Benim her kuşumun ayağında T G F halka mutlaka vardır. Arkadaşlar hani olur da kupayı uçurduğu zaman haber ederler diye. Zaten bu sene kimse daha haber vermedi çünkü yavrular daha ufaktı. Artık önümüzdeki seneye hazırlarlarsa haber verirler diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani ben kuşların ekelerini sadece denedim. Yavruları denemedim. Yalan yok. Kısmet olursa yavrularını deneyeceğiz. Hatta yavru bile bana verip denemek istettiren arkadaşlarım bile var yani. Yavru al, uçur, sök. Bakalım performansı nasıl.
Yavru yalnız şuradaki yavru.
Ali indir şu kuşu artık bakalım hadi.
Tamam abi.
Geliyor şu anda.
Şimdi gelecek abi. Takiyen uçurduğum kuş da düz olarak uçurursa bir saat, bir buçuk saat rahat uçuyor kuşlar. Ve kanat yapılarını dizmeyen kuşu uçurmam kolay kolay. Çünkü hem kanat açması hem kendini yorması istemem hayvan. Hayvana bakıyorsan abi emek vereceksin. Alanım da geniş gibi gözüküyor ama normalde alanım tek alan. Çaprazdan geldiği için tek alanda ama ben yine de alıştırdım hayvanı.
Evet.
Buraya ben sayısız kuş uçurdum. Sayısız kuş oynattım. Kısmetimizde bu da varmış. Zaten şimdi gelecek. Evet. Kuşumuz indi abi.
Maşallah, subhanallah. O, Ali, o e, biz uçurmadan önce o kuşu tekrar getirsene bir kral bana bir.
Tabii abi.
Uçan kuşu tekrar görelim yakından.
Kuşumuz bu.
Bu kuş, he. Şimdi uçan kuşumuz bu muydu?
Evet.
He.
İşimiz.
Tamam, şey e, daha biraz önce sevmiştik zaten biz bunu.
Evet. Ben uçurmadan...
He, tamam. Ankara'dan gelen miydi bu?
Yok, bu Ankara'dan değil. Bu açıkça söyleyeyim mezattan alınan bir kuş.
Evet.
Ama eğitimini kendim verdiğim için yani bu kuş bu halde. Normalde hani başkasına sorsanız belki başka şeyler söyleyebilir ama ben doğruyu söylüyorum.
Tamam. Çok güzel maşallah.
Kuşumuz bu.
Şuraya koysan tekrar kanat almaz değil mi?
Olur. Yok, e, hayvan zaten aç olduğu için sıkıntı olmaz abi. Bunun erkeği de aynısıdır. Erkeği daha seslidir. Yalnız erkeğin de şöyle bir sıkıntı var. Erkek daha yeni yarı yapıyor. Kanat dizimini yeni yaptığı için. Erkeği de evet abi. Erkeğini göstereyim. Şimdi maviler çok olduğu için. Heh, erkeği bu. Onun da zaten ayağında isim markası var. Evet, erkeği bu abi. Erkek bu.
Evet, bu değil. Bu değil abi. Ya şimdi maviler çok... Ha, erkek bu doğru. Yumurta koyuyor. Bunu da açıkça söyleyeyim yani ben bunu yavruyken aldım. Kuşlar uçmayı çok hevesli. Bunun da kanat yapısını görüyorsun abi. Zaten e, şu baş telekleri daha dökecek.
Evet.
Dökmedi. Ben makaslamadım. Hani yavruya bakıyor diye.
Evet.
Bu kuş da çok güzel deparlı çıkar. Kanat sesi çok iyidir hayvanın. Yani aynı performansı buraya yaptığı için ben de ikisini bir vurdum. Ha, tabii ki alttan gelen yavru iyi oynar iyi oynamaz o sana bağlı.
Evet.
Yani şimdi burada hangi yavruyu uçursan uçur oynar. Çünkü sonuçta
Ama artık verme Ali ya. Kimseye yavru falan verme. Uçurt artık be.
ya abi arkadaş istediği zaman kıramıyorum. Bak bunun bir tane yavrusu var mesela. Ben kuş bende yaklaşık bir senedir bende. Bir tane çift tepe yavru aldım. Bunun gene şeyi veriyor. Ya bir tane de normal kuş verdi. Yani bunun bir kardeşli arkadaşım da kendi damızlıklarından vermişti bana miski. Bunun anne miskidir. Baba budur. Verdi, bir tanesini ona verdim mecburiyetten annesiyle beraber. Kıramadım. Sonra mesela bunun bir kardeşi iki iki ayna kuyruk. Pardon. Şu diğer sabunu. O ayna kuyruk mavinin yavrusu.
Evet.
Onu da bir kardeşini arkadaşıma verdim. iki iki ayna kuyruk. O da maviyi seviyor. Ayna kuyruk mavi. Ona vermek mecburiyetinde kaldım. Bana da iki tane kalmıştı. Onlar da artık bir tanesi öldü. Artık bir tanesi kısmet olursa.
Evet. Ali'cim kümesin kapılarını açtın. Allah bin kere razı olsun.
Sağ ol abi, Allah senden razı olsun.
Var mı camiaya seslenmek istediğin bir şey var mı?
Abi kuşçu arkadaşlarımıza her zaman gönülden selam gönderiyorum. Herkese bilgili olmasını isterim. Herkese paylaşımcı olmasını isterim. Hani benden yana hiçbir zaman sıkıntı olmaz paylaşımcılık olarak. Görüyorsun ben her zaman söylemişimdir yani uçurduğum kuş olsun, en iyi kuşum da olsa isteyen arkadaşım olduğu zaman veriyorum. Vermiyorum değil. Ama tabii ki bu gönül işiyle olur. Hani eğer ki arkadaşım kuşa bakıp da değer verebilecekse ben veririm. Hani hiçbir kuş gözümde olmaz. Sonuçta o arkadaşımdır. Yarın öbür günü o da üretir. Gelir o da verir bana.
Paylaşmak önemli diyorsun yani.
Tabii paylaşmak çok önemli.
Ama kıymeti bilene.
Tabii kıymetini bileceksin. Artı kuşa emek vereceksin. Her kuşun e, şeyini bileceksin.
Gerçekten kümesin çok güzel. Yani yavrular olsun, ekeleri olsun, gram hastalık yok.
Evet. Evet. Evet.
Gerçekten çok güzel. Yani ilgilendiğin ortada, öyle söyleyeyim.
Evet. Ya ben şimdi diyorum ya hani e, yavru yeni almaya başladım.
Görünüyor yani.
Yaklaşık bir beş altı aydır daha yavru alıyorum. Dışarıdan gelen yavrular da var. Yani dışarıdan gelen yavruların gelmesinin sebebi arkadaşlar veriyor bana. Diyor ki ya diyor senin orası da işte kuş daha iyi performans yapıyor. Daha iyi uçum sağlıyor. Bizim alanımız geniş olduğu halde biz böyle kuş oynatamıyoruz diye. Veriyorlar bana sağ olsunlar. Ben de diyorum tamam diyorum. Kıramıyorum, veriyorum. Yani alıyorum.
Çok teşekkür ederim kral.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kapatıyorum. Allah'a emanet ol.
Senden Allah razı olsun. Sağ ol abi. Allah yolunu açık etsin abi.
Amin. Amin Ali.
Bütün kuşçu arkadaşlara selamlarımı söylerim abi.
Aleykümselam kral.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Ali, uçurtmam için o uçan kuşun yavrusunu vereceksin.
Evet abim.
O tek büyüdü galiba, kardeşi öldü.
Tek yok. Bunun kardeşi vardı. Bir arkadaşım istedi. Ayna kuyruk maviydi. Bir tanesini ben kendim aldım. Bir tanesini ona verdim.
Evet.
Bunu sana Allah nasip ederse vereceğim.
Tamam. Ben de orada uçurtayım, bir bakalım hep birlikte.
Bunların bir alt kardeşi de ben de bir tane.
Evet. Bu dişi mi erkek mi olur sence?
Yani dişiye benziyor ama kısmet abi bu.
Anladım.
Şimdi hani kesin bir şey söyleyemiyorum.
Biraz önce uçurduğumuz kuşun yavrusu bu değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, ben de bunu orada kışlarım bakalım.
Tamam abi.
Hepimiz, hep birlikte görürüz ne yapıyor, ne ediyor.
Kısmet abi. Allah nasip ederse.
Zaten zaten yavru sorunu var. Yani kuş yok elimizde şu anda.
Ee, evet. Bu şimdi e, hayvanlar tüyde oldukları için ben yavruları erken zamanda makaslarım kuyruklarını. Hani hem gelişimini çabuk sağlar hem de tüylerini çabuk atlatır. Mesela farkındaysanız burada kilolu hiçbir yavru yok.
Evet.
Hepsi normal fit duruyor. Uç, uçacak gibi duruyor.
Evet. Tamam, bakacağız bakalım Ali. Bunu da ben uçurtayım bakayım.
Tamam abi. Kısmet.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun senden. Bir de bir bango vereceğim sana abi.
Tamam, onu da değerlendiririm artık.
Onu da vereceğim.
Bakıcı kümesine atarım.
Onu da artık ister bakıcı.
Veya gençlere hediye ederim.
Aynen. Yani gönlümüzden geçen neyse abi sen alabilirsin.
O nerede o alınlı bango?
Bunun bir kardeşi var. Aynısı. Normalde bunun bana arkadaşım verdi. Erkek çıktı ikisi de. Dişili erkekli biliyorlardı. İkisi de erkek çıktı.
Ama çok yakışıklı ha.
He, artık kendin bakarsan kendin bakarsın abi.
Evet. Gerçi kümesi erkek, benim bakıcı kümesi erkek çok da bakacağız bakın.
He.
Belki kendini sevdirir. Belki yanına dişi vururum, bir gence hediye ederim. Çok teşekkür ederim kral.
Sağ ol abi, Allah razı olsun senden. Allah.